Ayda yılda kanala bir video atan Adem Eyan'dan hepinize selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Başlayalım. Çoğu kişi genellikle canı sıkıldığında telefona falan oyalanır. Ama bendeki öyle bir şans sıkıntısı ki yani. Mesela kendi evimden dışarıda olduğum zaman mesela canım hemen hemen sıkılır. Niye? Çünkü kendi yaşam alanımdan uzaktayım yani. Mesela genellikle televizyon izlerim, telefona bakarım, resim çizerim. Ama bazen öyle bir can sıkıntım oluyor ki bunları da yapamıyorum. Evet, bildiğiniz can sıkılınca bunları yapan insanlar dışında ben bunları yapmıyorum yani. Siz de böyle misiniz bilmem. Neyse, görüşürüz. Biliyorum bu video çok kısa oldu. Zaten ben bu videoyu alelacele çektim. Niye? Çünkü yani odam temizlen çekti. Yani benim de hemen bu videoyu çekip atmam gerekiyordu. Yani o yüzden çok kısa oldu yani. Artık şey diyeceksiniz. Adam uzun video atmamak için bahane arıyor diyeceksiniz ama gerçekten böyle yani ne yapayım ben şimdi?